Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil'in yayınladığı videolardaki iddialarıyla çok konuşulan Sedat Peker'le ilgili yaptığı paylaşım sosyal medyada gündem oldu. Organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında yakalama kararı çıkartılan ve yayınladığı videolarla ülke gündemini adeta esir olan Sedat Peker, Türkiye'nin en çok konuştuğu isimlerden biri oldu. Sedat Peker'in avantajı gazeteciler iddialarıyla ilgili Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımı gündem oldu. Özdil imalarla dolu paylaşımında, karaparacıların otelinde kalanlar, Sedat Peker'in Dubai'de kaldığı otelin yerini bulmaya çalışıyor. Sırf bu bile Sedat Peker'in karaparacı otelinde olmadığını gösteriyor, olsaydı bizim avantacılar o otelin yerini mutlaka bilirdi gülümseyen surat, ifadelerini kullandı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti grup toplantısında bin dokuz yüz elli beş yılında yapılan Esenboğa Havalimanı için, Ankara'daki havalimanını kim yaptı ya? Biz yaptık, ifadelerini kullanmasının ardından Yılmaz Özdil'den iktidarı kızdıracak sözler geldi. Özdil, yaptığı paylaşımda, Ankara'da havalimanı yoktu, üstünden uçakla geçerken paraşütle atlıyorduk, ifadelerini kullandı.